Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni katılan sevgili dostlarım, sizler de hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, güzel bir DURUGÖRÜ su falı bakacağım. Aşk, iş, sağlık tüm konuları ele almaya çalışacağım. Detay vermeye çalışacağım. Umarım detaylı bir bakım olur. Umarım soru işaretleriniz aklınızdan kaybolur. E, güzel olanları, size uyanları, pozitif olanları alın ve kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Ee, tabii ki kötü insanları da evrene iade edin arkadaşlar. Tekrardan geri gelmesin. Bugün e, enerjilerim gerçekten çok güzel ve bu enerjileri sizlere dağıtmak amaçlı buradayım. E, karşınıza çıktıysam mutlaka ve mutlaka bir ipucu vardır. Evrenin size bir sinyali olduğunu düşünüyorum. Zamansız zamanların falına bakıyorum. Ne zaman dinlerseniz o zaman baz alın arkadaşlar. E, bireysel danışmanlık isteyen arkadaşlarım varsa da videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında hemen benim numaramı bulabileceksiniz. E, tıklayarak yazılı bir şekilde WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapabilmekteyim. Evet arkadaşlar, şimdi e, şöyle göstereyim. Genel olarak yazdım. Aşk, iş, sağlık, genel, kolektife niyet alınarak e, bir açılım yapıyorum. Umarım tüm dilekleriniz ve istekleriniz birer birer gerçekleşir. Ee, bana şeyi soruyorsunuz, Ramazan'da e, ara verecek misiniz? Bakımlara devam edecek misiniz? Ara vermeyeceğim arkadaşlar. Bakımlara devam edeceğim. Bilginiz olsun. Evet. Dileklerinizi tutun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki tamamen güzel durumlar, güzel olaylarla karşılaşırsınız. Evet. Evet. Sevgili arkadaşlarım, sevgili ruhtaşlarım. Şimdi arkadaşlar, e, zaten e, suda yansıyanlar direktman her şeyi ortaya seriyor. Aşırı derecede bir yorulmuşluk var. Özellikle de e, ruhen yorulmuşluk, psikolojik olarak e, maddi ve manevi yorulmuşluklarınızı görebiliyorum. Ve bunun bir tek ana sebebi e, kafanıza taktığınız soru işaretleri. Aynı zamanda bu soru işaretlerini e, yanıtını bulmamanız. Tek sorun ve sıkıntının bundan ibaret olduğunu görebiliyorum. Vücuden yorgunsunuz. Psikolojik olarak yorgunsunuz. E, kalbiniz, beyniniz, fikriniz, ruhunuz, bedeniniz, her tarafınız yorulmuş ve bu yorgunluğun gerçekten e, geçmediğini görebiliyorum. Ne kadar geçirmeye çalışsanız da çalışın, bir türlü bu yorgunluk, bu gönül yorgunluğunuz geçmiyor. Sizi çok yormuşlar.
Fakat e, bu yorulmuşlukların artık arkasında da büyük bir ferahlama var. Yani bu zaman, bu devir e, kesinlikle aleyhinize değil, lehinize dönmeye başlamış. Yani burada büyük mutluluklar, güzel fırsatlar, büyük adımlar, aynı zamanda isteklerinizin de teker teker sıralanmalarını görebiliyorum. Evet, e, bu aralar nedense böyle hani kötü bir haber alacakmış gibi ya da e, biraz anksiyeteniz yükselmiş olabilir, e, psikolojikman zedelenmiş olabilirsiniz, her şeyin imkansızını düşünüyor olabilirsiniz ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim ki bu sadece sizin yaptığınız vesveselerden kaynaklanıyor. Yani burada kötü bir haber görmüyorum. Beni dinleyen, alıp kabul eden arkadaşlarım için söylüyorum. Gördüğünüz gibi üzerinizde göz var ve bu göz de sizi yoran gözler, yani kem gözler, sizi yıldırmaya çalışan gözler ve gerçekten e, bu sizin bilinçaltınıza kadar işlemiş. Çünkü bilinçaltı rüyalarınızın çok da temiz olmadığını söyleyebilirim. Korkunç rüyalar görüyorsunuz. Hatta birli vade öncesinden korkunç rüyalar görmüşsünüz. Ee, ne bileyim böceklerle uğraşmışsınız, farelerle uğraşmışsınız, neydi belirsiz şeylerle uğraşmışsınız rüyalarınızda. Ee, bunun sebebi de, bunu net bir şekilde söyleyeyim, sizinle uğraşan, enerjisel bakımdan sizinle uğraşan insanların olduğunu görebiliyorum. Ve bu da sizin e, tükenmişlik sendromlarınızı net bir şekilde gün yüzüne çıkartabiliyor. Ne kadar çalışırsanız çalışın, çabalarsanız çabalayın, e, bir yerden sonra artık bir tıkanma dönemine geçiş yapıyorsunuz. E, nasip kısmetinizde bir daralma olduğunu görebiliyorum. E, eskisi kadar bolluk ve berekette değilsiniz. Bunun sebebi dediğim gibi enerjisel bakımdan sizinle uğraşan kişi ya da kişilerin olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü e, enerjileriniz çok dağılmış. Olacak olan işiniz olmuyor, sekteye uğruyor. E, istekleriniz, niyetleriniz doğrultusunda hiçbir şekilde e, bir yere varamıyorsunuz. Bunların olmasının sebebinin altında ise enerjilerinizle uğraşan kişilerin olduğunu görebiliyorum. Hanenin içerisinde mutsuzluklar, e, kalben bağlı olduğunuz kişiyle mutsuzluklarınız, e, aynı zamanda rahatsızlıklarınız, hastalıklarınız. Bunların kaynakları e, dediğim gibi biraz böyle e, sizin enerji gücünüzle alakalı olduğunu üzülerek de söylemek istiyorum. Tabii ki bu durum geçecek, merak etmeyin. E, bu durumun geçmesi, tarih vermek istiyorum ben size. E, Mart'ın birinci haftasında son bulacak.
Ve bu Mart'ın birinci haftasında artık e, zaman size doğru işlemeye başlayacak. Güzel, ferahlı, huzurlu, sağlıklı bir zaman dilimine geçiş yapacaksınız. Çok fazla e, ekonomik sıkıntılarınız var. Yani e, borcunuz, harcınız, e, yapmak isteyip de yapamadıklarınız hep böyle e, bir yerden sonrası tıkanıyor. Ama bunlar açılacak artık, merak etmeyin. Çünkü süreç o kadar güzel ilerleyecek ki fırsatlarınız ayağınıza gelecek. Mirasla alakalı beklentileriniz var, onlar ayaklarınıza gelecek. Ee, beklediğiniz güzel haberler var. Aşk ile alakalı e, yani ya maddi ya manevi. Çok beklediğiniz haberler var ve bunlar tamamen gelecek sizin hanenize doğru. Ve o kadar çok mutlu olacaksınız ki bütün sevincinizi, huzurunuzu, mutluluğunuzu baş tacı yapacaksınız ve gamı, kederi ayak altına alacaksınız. Evet. Öyle bir insan var ki e, sanki bu insan aslında sizin kötülüğünüzü isteyen, sizi kıskanan, aynı zamanda sizinle muhabbeti kesinlikle bırakmayan, siz ne derseniz tersini e, uygulayan ya da tersini söyleyen, hep böyle bir e, çatışma içerisinde, tatlı çatışmalar içerisinde, işte e, şakayla karışık laf sokmalar, ne bileyim, e, siz beyaz diyorsanız hayır arkadaşım o beyaz değil, aslında o e, siyah olmalı gibi, e, doğrusunu bildiği, yani sizin söylediğinizin doğru olduğunu bildiği halde sizinle çatışmalara giren bir insan var burada. O insandan derhal koşarak uzaklaşın lütfen. E, çünkü hiçbir şey bilmiyor ve aynı zamanda e, biliyormuş gibi de sizinle iddialaşıyor. İddialaşan bir insan var burada. Devlet dairesinden gelecek olan, uzun zamandan beri çözüme kavuşturamadığınız, devlet dairesinden gelecek olan o kadar güzel bir haber var ki ve bu haber gerçekten sizi çok mutlu edecek. Hatta ve hatta e, bir bağış yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, bir adak adamışsınız, bu konuyla alakalı bir şeyler dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu aylarda böyle güzel şeyler dağıtın, duaları alın. E, çünkü önemli aylardayız Allah'ın izniyle. Ramazan ayına da geçiş yapacağız. Umarım bütün oruçlarımız kabul olur. Ee, arkadaşlar gözle alakalı bir problem olabilir bu aralar. Başınızın ağrıdığını, gözünüzün ağrıdığını, gözünüzün kuruduğunu, e, başınızın özellikle sol tarafında ağrılar olduğunu görebiliyorum. Bir ağırlık var üzerinizde, nasip kısmette bir tıkanıklık oluşmuş dediğim gibi. E, eklem yerlerinizde ağrılarınız var ve sindirim problemi çekebilirsiniz. E, şimdi İsimden harfler vereceğim. Direktman isim söylemeyeceğim. Harfler vereceğim. İ harfi, L harfi, E harfi, S harfi, A harfi ve T harfi. Bundan gelecek olan bir haber var ee, ve siz imka- imkansız olarak düşünüyorsunuz. Konuşamadım. <laughs> İmkansız olarak düşünüyorsunuz ama imkansız değil kesinlikle. Gelecek olan haber ilk önce bir mesaj yoluyla, daha sonra arama yoluyla, daha sonradan yüz yüze görüşme olacak. E, temiz bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. İki kişi arasında kalmışsınız ve bu iki kişi arasında kalmalarınız aslında e, kadersel bir e, yönetme mi desem, yani kadersel bir e, oyun mu desem size bilemedim ama bu iki kişi arasında kalmanız aslında çoğu şeyi size öğretecek. Eğer ki e, hayata karşı böyle kulaklarınızı iyice açarak o hayatı dinlerseniz ya da e, hayatı kendinize uyumlayarak yaşarsanız birkaç e, öneri ve aynı zamanda birkaç e, dersleri olacak size. Kötü ders değil bunlar. Kimin ne olduğunu, gizli düşmanları, aynı zamanda kalben bağlı olduğunuz kişilerin nasıl bir yapıya sahip olduklarını, e, zamanla süreçle insanları artık yavaş yavaş öğrenmeniz gerektiğini, yani ufak bir ders aslında sizi insan sarrafı yapacak arkadaşlar. Onu da söylemek istedim açıkçası. E, sıkıntı yok. Herhangi bir ölüm, kalım, kaza, bela ya da e, sizi sıkıntıya sokacak bir olayın olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ama çok güzel haberleriniz var. Beklediğiniz haberler yavaş yavaş geliyor. Evlenme teklifleri, yüzükle alakalı bir görüşme e, ve bir hediye, bir yüzük e, hediyesi alacaksınız. Onu da söyleyeyim. E, bir evlenme teklifi alabilirsiniz. on dört Şubat yaklaşıyor. Muhtemelen onunla alakalı olabilir. E, şimdiden öyle bir e, teklif alırsanız lütfen benim özelime yazın. Abla böyle bir teklif aldım diye ben de sevineyim. İnşallah hayırlara vesile olur. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili ruhtaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni yeni takip eden, kanalımı yeni keşfeden arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bireysel olarak bakım yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Oraya tıklarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet canlarım, söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Bu arada güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum şimdiden. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sevgilerimle.